Merhaba, hiç düşündünüz mü? Gezegenimiz uzayda durmaksızın harika bir dans ediyor. Peki bu dansın sırları ne olabilir? Gelin dünyamızın bu sihirli hareketlerini ve bizim hayatımızı nasıl şekillendirdiğini hep birlikte keşfedelim. Hadi bakalım, maceramız başlasın. Ve tabii ki bu keşif yolculuğunda yalnız değiliz. İşte meraklı dostumuz Asya ve onun süper zeki robotu Robi de bizimle. Asya'nın aklında aslında hepimizin aklında olan o soru var. Dünya gerçekten hareket ediyor mu? Cevap kocaman bir evet Asya. Ve şimdi bu hareketliliğin nasıl olduğuna çok daha yakından bakacağız. Dünyamızın dansındaki ilk figürle başlayalım. Kendi etrafında dönüşü. Hmm, bu ne anlama geliyor ve bizim için neden bu kadar önemli? İşte bu soruların cevabını bize Robi verecek. Robi'ye göre dönme hareketi aslında çok basit bir şey. Bir nesnenin kendi etrafında tam bir tur atması demek. Tıpkı bir topaç gibi düşünebilirsiniz. İşte bizim güzel dünyamızda uzayda dev bir topaç gibi hiç durmadan dönüyor. Gözümüzde daha iyi canlandırmak için etrafımızdaki örneklere bir bakalım mı, ne dersiniz? Hani o hızla dönen topaçlar var ya, ya da rüzgar esince dans eden bir fırıldak, hatta odanızdaki saatin akrep ve yelkavanı bile olur. İşte dünyamızda tam olarak onlar gibi dönüyor. Peki dünyamızın bu tam bir turu ne kadar sürüyor derseniz, tamı tamına yirmi dört saat. Evet, bizim bir gün dediğimiz şeyin sırrı işte tam da bu. Her yeni gün gezegenimizin kendi etrafında bir turu daha tamamlaması demek oluyor. Harika bir soru. Dünya durmadan dönüyor, dönüyor, dönüyor. E peki bunun bizim için anlamı ne? Hayatımızı en temelden etkileyen o muhteşem sonuca geliyoruz şimdi. İşte cevap tam burada. Dünya kendi etrafında dönerken bir yüzü güneşe dönük oluyor. Güneşin ışıklarıyla aydınlanan ve ısınan bu tarafta biz gündüzü yaşıyoruz. E, dans devam ediyor tabii. Az önce güneşe bakan taraf dönüş devam ettikçe bu kez arkada kalıyor ve güneşi görmüyor. İşte bu karanlık ve biraz daha serin zaman dilimine de gece diyoruz. Gördünüz mü? Aslında ne kadar da basit. Ama durun, dünyamızın dansı sadece bu kadar değil. Gezegenimiz kendi etrafında bir topaç gibi dönerken aynı zamanda çok ama çok daha büyük bir yolculuğa çıkıyor. Gelin şimdi bu ikinci büyük hareketi de öğrenelim. Robi bu ikinci harekete dolanma diyor. Yani dünyamız güneşin etrafında çizilmiş devasa bir yolda, yani yörüngede sürekli seyahat ediyor. Bir düşünsenize, hem kendi etrafında fırıl fırıl dönüyor hem de güneşin etrafında kocaman bir tur atıyor. Ne kadar da meşgul bir gezegenimiz var. Bunu gözümüzde canlandırmak için yine eğlenceli örneklere bakalım mı? Mesela Luna Park'taki atlı karıncayı düşünün ya da bir yarış pistinde hızla giden arabaları. Hepsi bir merkezin etrafında tur atıyor, değil mi? İşte bizim dünyamızda güneşin etrafında aynen böyle dolanıyor. Tabii bu büyük yolculuk o günlük dönüşten çok daha uzun sürüyor.
Dünyanın güneş etrafındaki bir tam turu, sıkı durun, tam üç yüz altmış beş gün ve altı saat. İşte biz buna bir koskoca yıl diyoruz. Aslında her doğum günümüzde kutladığımız şey ne biliyor musunuz? Dünyanın güneş etrafında bir tur daha tamamlamış olması. Peki bu upuzun yolculuğun bize en renkli hediyesi ne? Tabii ki mevsimler. O cıvıl cıvıl ilkbahar, sıcacık yaz, yaprakların döküldüğü o güzel sonbahar ve bembeyaz kış. Hepsi dünyanın bu muhteşem turu sayesinde hayatımıza giriyor. Vay canına, ne kadar çok şey öğrendik. Şimdi öğrendiğimiz bu iki harika dansı, yani dönme ve dolanma hareketlerini şöyle bir karşılaştıralım. Bakalım her şey aklımızda mı kalmış? Bakın, bu tablo her şeyi ne kadar güzel özetliyor. Kısacası dönme hareketi dünyanın kendi etrafında yaptığı kısa tur. Bize gece ve gündüzü hediye ediyor ve sadece yirmi dört saat, yani bir gün sürüyor. Dolanma hareketi ise güneşin etrafındaki o büyük macera. Bize yılı ve o güzelim mevsimleri getiriyor ve tam üç yüz altmış beş gün altı saat sürüyor. İşte aklımızda kalması gereken en önemli iki şey tam olarak bunlar. Düşünsenize, sadece iki basit hareketin hayatımızı ne kadar derinden ve ne kadar güzel etkilediği inanılmaz değil mi? Asya yine harika bir soruyla bitiriyor. Gerçekten de çok merak uyandırıcı. Acaba diğer gezegenlerin dansı nasıl? Mesela Mars'ta bir gün ne kadar sürüyor ya da Jüpiter'de mevsimler var mıdır acaba? Ne dersiniz? İşte bu harika bir soru. Unutmayın, bütün büyük keşifler böyle merak dolu sorularla başlar. Gezegenimizin bu müthiş dansını bizimle birlikte öğrendiğiniz için teşekkürler. Her zaman gökyüzüne bakmaya, soru sormaya ve merak etmeye devam edin. Hoşça kalın.